Selamlar arkadaşlar, merhabalar. İzmir programı için kazanmaya yakın 3 isimden bahsedeceğim. Bir tanesi hepimizin malumu Can Mete. Aslında tempolar biraz yavaş gitmeye müsait. Koşuda Uzun Mehmet önde yarışı kabullenecek. Muhtemelen Saluki ile beraber Can Mete arkasında gidecektir ama Can Mete koşu içerisinde her türlü konumlanabilen bir at. Yani çok hızlı gittiği zaman geriden de gelebiliyor. Bazen ön tarafa yakın da gidebiliyor. Ben 2-3 konumlanıp düzlükte atlayabileceğini düşünüyorum. Can Mete'den sonra bahsedeceğim bir diğer isim Köçek olacak. Yarış önde kabullenecek. Ben temposunu bozabilecek bir ismin de olmadığını düşünüyorum. Sinoplu Merve'nin uzunları uzun mesafede bir tık eksik. O yüzden Sinoplu Merve her ne kadar formda olsa da mesafeden dolayı vazgeçtim. Göldem evet biraz formunu yükseltti ama bana göre inatçı Köçeği geçemeyecektir. Temposunu kurup Köçek bitirebilir. Son olarak da bahsedeceğim bir diğer isim Utkucuk olacak. Yani son yarışını çok beğendim. Çok kolay geldi. Hakim oldu. Yağ gibi adeta aktı. Bomboş da kilosu var. Utkucuğun gene gelip gruba hakim olabileceğini düşünüyorum. Utkucuk, Köçek ve Can Mete'nin ben bilhassa yedili plasede ikiliyi bozmayacağını düşünüyorum. Koşuyu da kazanmaya yakın oldukları fikrindeyim. Tutuyorsanız tuttuklarınızı değerlendirebilirsiniz. Bol şanslar.